Metropoller yaşanmaz hale gelecek. Köyünüze gidin, oraya bir tane elma ağacı dikin, bir dönüm toprağa da buğday mı ekersiniz, bir tane iki tane de koyun koyun. En basit yapacak şey köy hayatına, lirik pastoral hayatlara geri dönmek. Büyük bir patlama olacak. İlk patlama şehirlerde olacak. Fakirlik, kiralar, hırsızlık, yağmalama, enfeksiyon hastalıkları, virüsler, şehirler bildiğiniz Mad Max düzenine görecek. Bunu yakında göreceksiniz. Metropoller tamamen mining sahaları olacak. Yüksek teknoloji, robotlar, insansızlaşma olacak. Şehirler bizim kontrolümüzden çıkacak. Makinaların ve elektronik cihazların kontrolüne girecekler.
Bugün bir şey geldi benim önüme. Görmüşsünüzdür muhtemelen. Sonrasında eller böyle. Sonrasında şöyle bir kafa tipi. Geneli de böyle. Bu şu hocam, o ne diyor da haberi yapmış. Bilgisayarın başından kalkmayan oyun bağımlılarının yirmi sene sonra alacakları hal. Şimdi bununla ilgili başka bir haber daha gördüm ben. Bu da üç binli yıllarda teknoloji insanı nasıl değiştirecek başlıklı bir haber. Şöyle bir hale döneceğiz. Hocam bunun gerçekliği nedir?
Heh. Evet, var.
Olabilitesi nedir bunun?
Valla şimdi esasında şöyle. Ee, şimdi ben de size birkaç şey göstereyim. Evet, şu anda e, yeni insanların e, normalde bizim e, boynumuz şöyle. Bakın şöyle boynumuz şuradaki gibi.
Hı hı.
Hafif şurada bir curve var boynumuzun. Ama şimdi yeni insanların e, boyunları nasıl onu size e, göstermek istiyorum. Yeni insanların boyunları böyle. Boyun düz artık ve şurada bakın çıkıntılar var. Bunlar kireçlenmeye bağlı çıkıntılar. Hatta bu iş daha da ağır olursa bunun adı fıtık bakın. Burada görüyorsunuz. Küçük küçük bombeleşmeler var. Yani bu artık yeni insanların boynu. Şimdi mesela ben bakıyorum e, çok genç insanların boyunları bile fıtıklı. Şimdi bu boyunlar ne olacak? Kesinlikle katılıyorum. Yani bir kere insanlar şöyle bir postür bekliyor. Şöyle yani e, sırtında kambur olan boyun tamamen e, kireçlenmiş bir, gerçekten bu doğru. Göbekli, çünkü kalkmadığı için ve sürekli e, oturur pozisyonda olduğu için de kilo almış e, göbekli bir insan bekliyor. Göbekli olduğu için insülin direnci. İnsülin direnci olduğu için saçlar dökülmüş.
Hı hı.
O çocuk tam doğru, biliyor musun? Yani o çizilen çocuk, yani kambur, saçları dökülmüş, göbekli ve e, boyunu kireçlenmiş çocuk doğru. Hatta şöyle bakmaktan monitöre, şöyle kamburluk şöyle bakmaktan bir süre sonra da gözlerin, göz, evet aynen, yani göz kürelerin de şeklinin değişmesi, hatta gözlerin biraz dışarı doğru fırlaması da olabilir. Eller de şöyle kalmış.
Yani ellerde buna kontraktür diyoruz. Yani eller şöyle e, bir e, yani o imaj tamamen karikatür olmasına rağmen tamamen doğru bir imaj olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi yeni bir dünya düzeni kurulmak isteniyor. Ee, özellikle iki bin otuzlu yıllar. Bununla ilgili açıklamalarınız var sizin. Ee, bugün e, yine bir ortamda bununla ilgili bir tartışmanın içinde buldum kendimi. Ee, sizinle de bugün konuşurum diye notlarımı aldım. Bir dünya düzeni var kurulmak istenen. Ee, insanların başına bela bir küçük grup var. Ve bu grup insanları o yeni düzende bir şeye dönüştürmek istiyor. Ama neye onu bilmiyoruz. İnsanlığın ortak düşmanı olan bu insanlar kimler, amaçları neler, neden bu iki bin otuz gündemde, neden bu düzen getirilmek isteniyor? Bir de bununla ilişkili olarak yapay zeka insanların e, elinden işini almayacak diye yapay zekanın bir açıklaması oldu. Şimdi bu yeni düzende yapay zeka nerede olacak? Çünkü madem hedef insan, e, insan beyni küçülen bir varlığa doğru dönüşüyor. Beyin sisi diye bir kavram girdi hayatımıza pandemiden sonra. Hocam insan ve insanın yaratıldığı, var edildiği bu düzen nasıl bir düzene doğru evriliyor?
Şimdi e, Emrah'cığım şöyle başlamak lazım. Şimdi esasında bizi korkunç bir gelecek bekliyor. Neden ondan söyleyeyim? Bir kere şimdi insanlar artık e, eski insani fonksiyonları bitiyor. Neden olduğuna e, bakalım. Şimdi bundan sonra şöyle bir insan isteniyor bir kere. Bir, insanların e, itaat etmesi isteniyor. Neden diyeceksin? Çünkü bir değişimin olması için bir itaat gerekiyor ve e, dünyada şöyle bir amaç var. Bir, diyorlar ki kardeşim dünyada çok fazla insan var. Çok fazla karbon var. Çok fazla karbondioksit var. Sera gazı, dünya ısınıyor. Yani işte karbon ayak izi ve karbondioksit ve sera etkisi. Bunun içine hayvanları da dahil ediyorlar. Bu diyorlar bir kere gereksiz kardeşim, bu bir. İki, diyorlar ki bu insanlar her şeyi tüketiyor. Dünya kirleniyor. Şu anda diyor ki her yer mikroplastik. Şu anda içtiğiniz suda trilyonlarca plastik partikülü var. Hayır diyorlar, buna izin vermeyeceğiz. Plastik bitecek. Bu nedenle yakıt bitecek. Mazot, benzin, yani petrokimya bitmeli diyorlar. Çünkü araba gazları da buna ek. Çünkü yapılan çalışmalarda insanların halsizlik, yorgunluğun en büyük sebebi, gece uykusuzluğun da en büyük sebebi mikroplastikler olduğu ortaya çıktı. Çünkü mikroplastikler ne yazık ki melatonin hormonunu azaltıyor. Diğer taraftan mikroplastikler tabii ki de erkekliği ve kadınlığı bozuyor.
Ve erkekliği bozduğu için de ne yazık ki transgender dediğimiz cinsiyet değiştirme olaylarının artacağını şimdiden görebiliriz. Bunun yanında mikroplastiklerin erkeklik azaltması yanında sperm sayısını azalttığı da biliniyor. O nedenle şu anda e, kısırlık beş e, şeyden bir, e, çiftten biri, yani yüzde yirmi kısırlığın olduğu biliniyoruz. Demek ki bir dünyada kirlilik var. Bir yandan da diyorlar ki kardeşim siz demiri, bakırı, nikeli, kromu kullanıyorsunuz, lityumu kullanıyorsunuz. Dünya kaynaklarını harcıyorsunuz. Biz bu nedenle Mars'a gitmeye çalışıyoruz. Mars'ta madencilik yapmaya çalışıyoruz. Biz diyorlar bunu bu insanlara yedirmeyiz. Bu kadar insan bunu tüketiyor. Bu bizim canımızı sıkıyor diyorlar. Peki dünyadaki uranyum atığına baktığınız zaman en çok uranyum atığı nerede? Afrika'da. Ve milyarlarca ton uranyum atığı denizlere dökülüyor. Yani denizleri de nükleer e, atıklarla kirletiyor insanlar. Şimdi bu şöyle bir şey ortaya çıkarıyor. Diyor ki kardeşim buzullar eriyecek, felaketler, buzulların erimesiyle virüslerin ortaya çıkması, yeni bakterilerin ortaya çıkması. Mesela dünyada şu anda bir bakıyorsunuz şu anda ensefalit salgınları var. Beyin iltihap salgınları. Bir bakıyorsunuz Afrika'nın bazı bölgelerinde şarbon salgınları ortaya çıktı iklim değişikliğiyle. Biliyorsunuz şarbon nereden gelişiyor? Hayvanların e, etinde var. E, bu sefer ne oluyor? Et e, şeyi kötü olduğu için depolamaları bu sefer hayvanlardaki şarbon insanlara geçmeye başladı. Daha çok göreceksiniz. Ensefalit haberleri, yani beyin iltihabı, şarbon haberleri çok göreceksiniz. Sivrisinek haberleri çok göreceksiniz. Ondan sonra tatarcık ısırmasına bağlı şark çıbanı, leishmania gibi hastalıklar çok göreceksiniz. Ya tropikal hastalıklar. Ya bir dakika.
Hı hı.
O zaman diyorlar bunun sebebi kim? Bunun sebebi diyorlar insan. O zaman biz insan sayısını bir şekilde azaltmalıyız. Ama insan sayısı hemen azalmaz. Diyorlar ki önce biz insanları bir kere tüketici olmaktan kurtaralım. Ee, nasıl kurtaralım tüketici olmaktan insanları? Bir, önce diyor bir evine tıkalım bunları. Yani evinde oturan bir kere mazot kullanmasın, benzin kullanmasın, evinde otursun. O zaman bir kere her şeyin pahalı hale gelmesi lazım. Önümüzdeki on yıl içerisinde insanlar çok pahalı hayatlar yaşayacaklar. Yani arabalar çok pahalı, petrokimya çok pahalı. Bir kere yiyecekler çok pahalı olacak. Neden yiyecek çok pahalı olacak? Az karbondioksit çıksın diye. Çünkü ne kadar az yemek, o kadar az karbondioksit, o kadar az sera gazıdır. O zaman insanların az yemesinin sağlanması lazım. İki, et bitecek. Bunu söyleyeceksiniz. Ya hocam etin bitmesi sadece e, karbon dioksit ve metan gazı, yani sera gazının azalıp dünyadaki e, şeyin e, küresel ısınmanın azalması mı? Hayır. Çünkü et yiyenle ot yiyen farklı oluyor. Hayvanlarda yaptığımız deneylerde et, yani protein içerikliği arttırdığınız zaman hayvanlarda kendi kararına karar verme, cesaret davranışı artıyor.
O nedenle bir hayvana etçil ya da otçul fark etmez. Et yedirdiğiniz zaman sürekli protein kaynağı yaptığınız zaman hayvani proteinlerin özelliği hayvanı daha biraz daha saldırgan, biraz daha dirayetli, mukavemetli yapmasıdır. Tam tersine ot bunu değiştiriyor. Bunun en güzel örneği zeytinyağı. Sürekli zeytinyağı yerseniz daha mülayim bir insan olursunuz. Daha iyi niyetli, daha şey olursunuz yani daha e, nasıl diyelim size, daha uykusu düzenlenir insanın. Omega üç yağ asitleri de böyledir balık. Demek ki insanlar veganlığa sürüklenmeye çalışılıyor. Yani balık yesin kardeşim. Ondan sonra şeyler yesin, bitkisel yağlar yesin ama etten uzaklaşsın. Çünkü et yiyen insanların kontrolü daha zor, daha dirençli ve daha mukavemetli oluyor. Şunu da söylemek gerekiyor. Asla bir protein e, hayvani bir proteini karşılamıyor. Siz ne kadar baklagillerde alsanız da protein, hayvani proteinler kadar kaliteli değildir. O nedenle bir yandan da insanların esasında dirayeti ve mukavemeti kırılmak isteniyor ve yapılan çalışmalarda şu biliniyor. E, az protein aldığınız zaman testosteron ve östrojen de azalıyor. Yani kadın ve erkeklik hormonları da azalıyor. E, ben her zaman şunu söylüyordum. Dünyada o zaman plastikler bir yandan kadınlığı erkekliği bozdu. Biliyorsunuz şu anda bir sürü fakültede, tıp fakültesinde binlerce insan sıra bekliyor transgender olmak için. Yani kadınlar erkek olmaya, erkekler kadın olmaya çalışıyor. Bunu zaten konuştuk. Bir yandan bizi felaketler bekliyor dedik. Bir yandan da Covid ne yaptı? Covid'in genlerine baktığımız zaman tuttuğu genleri hep söylüyorum. Testosteronu yüksek insanları öldürdü Covid. Özellikle testosteronu yüksek erkekleri öldürdü. O nedenle bununla da yapılması gereken şey esasında bunların hiçbir komplo değil. Esasında yapılması gereken şey şu amaçlanıyor. Dünyada şu önlenmek isteniyor. Direncin kırılması, erkekliğin bitmesi, erkek tipi yani savunucu, dirençli, mukavemetli insanların kaybolması, daha uyumlu, daha her şeye e, rıza gösteren insanlar oluşturmaya çalışılıyor. Ve şöyle bir şey göreceksiniz gelecekte. Gelecekte elma, armut, domates yemeyeceksiniz. Zaten et olmayacak. Çünkü e, beslenme kaynakları bitirilecek. Bir elma ve bir armutu almak zorunda kalacağız. Çok pahalı olacak. Cebinizde para olsa bile alamayacaksınız. Neden? Çünkü herkes hazır gıda yiyecek. Yani kapağı açacağız. İçinden ne çıktığı belli olmayan bir püre gibi bir şeyi yiyeceğiz ve diyeceğiz ki doyduk biz. Ama onu kim üretecek peki? Belli başlı firmalar bunu üretecek ve içlerine ne isterse koyabilecekler. Yani sizin neyinizi bozmak istiyorlar. Sizi depresyona sürüklemek istiyorlar. Tabii ki hemen içine sodyum benzoat, gıda katkı maddesi, sodyum metabisülfit, Potasyum bromid ve şu olacak. Siz daha yaşlı, hızlı yaşlanan, yorgun, halsiz, saçları dökülen, insülin direnci olan ve vasıfsız hale getirilmiş bir insan topluluğu. E, bunun en kolay e, yapmak yolu da tabii ki gıdayı ele almaktır. E, ve hazır gıdaya geçmektir. Çünkü hazır gıda yaptığınız zaman ama diyecekler ki bunda bir sorun yok. Neden? E, biz diyecekler gıda katkı maddelerini koymak zorundayız. Neden? E, raf ömrünü uzatmak için diyecekler. Onun için diyecekler ki raf ömrünü uzatmak için koymak zorundayız. Biz de bunu tüketmek zorunda kalacağız. Çünkü elma gerçekten bir elma yüz lira, iki yüz lira, beş yüz lira olacak gelecekte. Ve ne yazık ki siz gidip e, hazır satılan elma püresiyle pirinçin karışımı garip bir bulamacı alıp yemek zorunda kalacağız. Bu çok az kaldı bunlara. Onun için bizi felaket günler bekliyor. Şimdiden söylemek gerekiyor.
Hocam, e, ya tablo korkunç. Yani çizdiğiniz tablo. Şimdi bizi izleyenlere bunlar komplo teorisi gibi gelebilir ama bundan otuz sene önce e, bugün yaşadıklarımızı söylediğimizde de o gün e, bunlar komplo teorisi demişlerdi.
Hayır.
Bugün o dehlizin içine düştük. otuz sene sonra da bugün anlattıklarınızın, bugün anlattıklarımızın içine düşeceğiz hep birlikte. Peki hocam, düşmemek bu dehlize, bu bataklığa, insanoğlunun e, insan olma özelliklerini kaybedeceği o döneme düşmemek için ne yapabilir insan? Ya biz insancıklar olarak ne yapabiliriz? Yani daha e, daha basit bir şey söyleyeyim.
Bu, bu nedir? Bu, bu alet nedir?
Özür dilerim hocam. E, dünyayı yöneten yani e, buçuk var. Buçuk ona karşılık büyük milyarlık insanlar topluluğu var ama çaresiz gibi duruyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Şu alet nedir? Bu aletler mining cihazı. Mining cihazı esasında bunu size şey olarak gösterdim. Bizi de bir mining cihazı olmamızı bekliyorlar. Yani ne demek bu? Eğer mining cihazı şu.
Ne demek hocam?
Bir birey düşünün. Mesela seni örnek vereyim. Emrah diye bir adam var. Emrah ne yapıyor? Mining yapıyor. Mining şu demek. Kendisi bir biyoteknoloji şirketi var. Adam işte aşı yapıyor. Obeziteye çare buluyor. Ya adam bir değer ya ya da bir yayın organı oluşturmuş. İnsanları belli bir frekans üzerinden algılarını değiştiriyor. Saçların dökülmesini önlüyor. Yani sen üretken bir adamsın. Yani ne yapıyorsun? İnsanlığa bir sürekli bir şey satılmasını, sürekli yeni bir şey verilmesini sağlıyorsun. Sen bir mining cihazısın artık. Sen para edeceksin ve sen e, e, gelecekte para da olmayacak. Bunu bilin. Para bitecek. iki bin otuz otuz beşten sonra dolar başta olmak üzere birçok para sistemi çökecek. Peki insanlar nasıl bir şey alacaklar? Çok basit. Puanlarla alacaklar. Puanlarla. Peki o puanlar nasıl kazanılacak? O puanlar mining yapmakla kazanılacak. Yani bu mining bizim anladığımız mining değil. Bunu Bitcoin'le karıştırmayın. Yani siz eğer İnsanlığa bir şey üretip bu insanlığa e, bir değer oluşturuyorsanız siz para edeceksiniz, daha doğrusu coin edeceksiniz. O nedenle insanların tek kurtuluşu var. Bir, kesinlikle kesinlikle yeni dünyadaki en önemli şey, e, hemen söyleyeyim, e, biyo, biyomühendislik faaliyetleri. Biyomühendislik ne? İnsan faaliyetleri. Mesela gen teknolojileri, aşı teknolojileri, kanser tedavisi, obezite. Şu anda İstanbul'da en çok yapılan şey ne? Saç ekimi ya. Günde iki bin saç ekiliyor. Peki demek ki insanlar nereye doğru gidecek gelecekte? Saç ekim makinesi yapan bir mühendis e, şey yapacak, hayatta kalacak. Saç eken değil bakın. Ve robotik teknoloji insanların yerini alacak. Her şeyi robot yapacak. Evleri onlar temizleyecek. Arabaları onlar yapacak. İnsan iş gücü bitecek. Tek güç kalacak. O da beyin gücü. Ve eğer böyle giderse gelecekte nüfus bir milyara kadar düşecek. yüz bin kişi yönetecek. dokuz yüz bin kişi de sadece şey yapacak. Yani ortalıkta şey olsa, hani insan görünsün gibi olacak. Onun için çok tehlikeli ve çok sıkıntılı günler geliyor. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Demek ki buradan şunu anlayabiliriz. Üreten, çalışan ama yeni teknolojiler üreten insanlar hayatta kalacak. Yani bu yüz binin içinde olacaklar. Diğer tarafın ne yazık ki üzülerek söylüyorum, artık eskisi gibi doktor oldum, mühendis oldum, şunu yaptım, bunu yaptım, o dönem kapandı. Bir, metropolleri boşaltmak. Çünkü metropoller yaşanmaz hale gelecek. Yani birkaç seneye göreceksiniz zaten kiralık ev bulamayacaksınız.
Evet.
Bitecek yani, bir kere mülkiyet bitecek, tamam. O zaman hemen metropolden çıkın, hemen köyünüze gidin, oraya bir tane elma ağacı dikin, bir dönüm toprağa da buğday mı ekersiniz, bir tane iki tane de koyun koyun. En basit yapacak şey köy hayatına, yani lirik pastoral hayatlara geri dönmek. Yoksa, yoksa büyük bir patlama olacak. İlk patlama şehirlerde olacak. Bir, fakirlik. İki, kiralar. Üç, hırsızlık, yağmalama. Başka ne olacak? Enfeksiyon hastalıkları, virüsler. Yani şehirler bildiğiniz Mad Max düzenine görecek. Ve ne olacak biliyor musunuz şehirler bir süre sonra? Belli kısım insanlar şehirlerde bazı yerleri çevirecekler ve oralara girip çıkamayacaksınız. Yani o bölgeler kurtarılmış bölge gibi olacak. Bunu yakında göreceksiniz. Yani belli insanlar belli bölge çevirecekler. Diyecekler burası hani, hani şimdi siteler oluyor ya. Siteler buraya diyecekler şey, normal girip çıkamazsın. Belli burada girmen için belli kriterlerin olması lazım. Bu yakında gelecek. Bunu göreceksiniz. Onun için ilk e, yapmamız gereken şey şehirden uzaklaşıp ya da bir alternatif yaşam birimi kurmanız. Bu da toprakla, bağ bahçeyle olur. O nedenle e, Anadolu'ya tekrar gitmemiz gerekecek bazı konularda.
Hasan Mete'nin Akıllı Cazibe Köy projesi var. Aslında Akıllı Cazibe Köy projesini de Hasan Mete'nin bir gözden geçirmesi gerekiyor bu söylediklerinizden sonra. Çünkü artık akıllı cazibe değil de akıllı korunaklı köyler, yeni dünya düzenine karşı e, korunaklı hale getirilmiş e, yeni dünya düzeni köyleri inşa etmek lazım. Belki de sizin bu söylediklerinizden benim kafamda başka şeyler canlandı.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani şu anda en basit yapılacak şey bu. Ve çünkü ve metropoller şöyle olacak. Metropoller tamamen mining sahaları olacak. Yani yüksek teknoloji, robotlar, insansızlaşma olacak. Ya şehirler artık, yani şehirler bizim kontrolümüzden çıkacak. Yani insanların değil, makinaların ve elektronik cihazların kontrolüne girecekler.
iki bin otuz vurgusu özelinde soruyorum. Anladığımız, bu konuştuğumuz yeni dünya düzeni bu mu? Yoksa gerçekten başka bir şey daha mı planlanıyor? iki bin otuza doğru biz neyle tanışacağız? Çünkü iki bin yirmi üç yılındayız, kaldı yedi yıl. yedi yılın içerisinde yeni dünya düzeni adı altında neyle tanışacağız? Bu söylediklerinizin daha yakın bir zamanda olacağını düşünmüyorum. Korkarım yoksa.
Çok, ha- hayır, çok basitçe söyleyeyim. Ee, ilk konu paradan olacak. Şu anda bütün yaşadıklarınız bu işte. Yani start verildi.
Bize sahip olduğumuz, sahip olduğumuz her şeyi kaybettirecekler ve bize geri verecekler, kiralayacaklar.
Bravo. Aynen öyle. Tam dediğin gibi. Herkes fakirleşecek. Tek cümle bu. Şimdi ben sana desem ki et alma alırsın. Süt alma alırsın. Elma alma alırsın. Ama ben senin her şeyini alırsam, paranı elinden alırsam, bütün gıdayı da zamlandırırsam sen bu düzene geçersin.
Geçmek zorunda bırakacaklar. Bunu e, e, zaten çok bariz hissettiriyorlar.
Kesinlikle.
Yani e, bizim çok değil, pandemiden altı ay önce hayal bile edemeyeceğimiz, anlattığımızda da hadi komplocu sen de dedikleri ne varsa bugün yaşıyoruz. Deseydik ki biz, ki dedik aslında pandemiden önce, e, ev bile alamayacağız. Evet, şu an ev alamıyoruz. Yani evi olan, evi olan, evi olan hocam çok enteresan bir şey. Eskiden iki artı bir bir evde oturuyorsanız üç artı bir bir eve geçmek çok zor değildi. Bugün imkansız hale geldi. Yarın bir artı bir, ondan sonra artık bir artı sıfır bile hayal olacak insanlar için.
İlk bu, bu birkaç defa denenmiş dünyada. Yani Great sıfırlama dediğimiz Great Reset denenmiş. Bir tanesi influenza pandemisi, İspanyol gribinde denenmiş. Ama İspanyol gribi bir sıkıntı var.
Evet.
İspanyol gribi beklenen şeyi oluşturmamış. Ama Covid bunu oluşturdu. Covid büyük bir denemeydi esasında. Covid ne oldu biliyor musunuz? Covid'in bulaşması gribe göre elli kat fazla. Yani bir virüs tasarlandı ve çok hızlı yayılması test edildi. Hani olay şu. Biz bir virüsü ne kadar hızlı yayıp ekonomik sistemi çökertebiliriz. Plan buydu.
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.